Bugün sizlerle birlikte beeometep, beeometep çölündeki bütün çıkartmaları alacağız. Evet, birinci çıkartmamızdan başlıyoruz. Birinci çıkartmamız şurada. Şöyle gidiyoruz. Şurada. Şöyle. Şöyle gidiyoruz. Şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Ve bu gizli çıkartmamızı bulduk. Sıradaki gizli çıkartmamız şurada. Şöyle gidiyoruz. Şöyle. Şuradan. Şöyle. Şöyle. Şuradan da şöyle. Sonuncu gizli çıkartmamız da şurada. Şöyle gidelim. Sıradaki gizli çıkartmamıza gidiyoruz. Bu gizli çıkartmamız da şurada. Şöyle gidelim. Şöyle gidiyoruz. Şöyle ve bura. Evet, şöyle. Şuradan şöyle. Olmadı. Bu defa yapacağım. Yapacağım ben onu. Evet. Bu gizli çıkartmamızı da bulduk. Evet arkadaşlar. Şimdilik videomu bitiriyorum. Ee, Bütün gizli beeometep çölündeki bütün gizli çıkartmaları da buldum.